Peki buradaki zikir de, mesela bu videoda zikir var dedik. Bu zikir değil mi?
Zikir.
Sana neyi hatırlatıyor şu anda bu video?
Allah.
Olmadı. Birisi geriden geldi.
3, 2, 1.
Senkron kaçtı. Allah z.c. Hazretleri mesela gerçek hayatta nerede kullanıyorduk dedim ya, onu bitireyim. Vellezine ize fealu fahişeten ev zalemu enfusehum. Onlar ki nefislerine bir zulmettiklerinde veya bir çirkin iş yaptıklarında zekerullah, hemen Allah z.c. Hazretlerini hatırlarlar. Mesela şuradan geçen adam birisi diyelim, Müslüman bir hacı dayımız, böyle sakallı makallı. Oradan genç bir Rus gördü. Gözü takıldı. Hani baka baka gidiyor Rus'a. Hemen ne oluyor? Zekerullah, Allah z.c. Hazretlerini hatırlıyor. Hacı dayımız mübarek oğlum, bozuk değil. Bir de şey var hani, aha bu kalça beni köprüyü geçirir deyip arkasına takılıp yürüyen adamlar, onlardan bahsetmiyorum. Bu mübareği. Adam köprüyü geçecek, üşeniyor. Rus'u görmüş, aha diyor bu beni karşıya geçirir diyor ya. Hani ne diyeyim? Neyse. Zekerullah bizim yani mübarek amca ne yapıyor? Hemen Allah z.c. Hazretlerini atıyor. Festağfirülü zünubihim. Günahlar için istiğfar ediyor. <clears throat> Velem yusirru alâ mâ fealû ve hum ya'lemûn. Ve günahında bile bile ısrar etmiyor. Yani tövbe ediyor. <clears throat> Dediğim gibi Allah z.c. Hazretlerini bilmeden hatırlayamazsın. Yani bilmediğin bir şeyi nasıl hatırlayacaksın? Bana bunu bir anlatsana. Çok merak ediyorum. Bana bunu bir anlat. Evet, dinliyorum sizden.
Yani
Bilmediğin bir şey hatırlama. Hani çocuklar sınavda olur ya. Hani bilmiyor soruyu belli her halinden ama hatırlamaya çalışıyormuş gibi yapar ya.
şey matematik sorusunda sorunun aynısını aşağı yazmak gibi bir şey yani.
Ha, o iyi. Ha, bilmediği her halinden belli ama hani elinde kalem şöyle düşünüyor mu? Ya bilmediğin şeyin neyini hatırlayacaksın? Rezillik.
Yani.
Ben daha öyle hatırlayıp da yani yazanını çok görmüşlüğüm yok. Ha şuymuş deyip o soruyu çözen adam göremezsin. Neyi hatırlamayacak? Bilmediğin şeyi hatırlayamazsın.